Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Farming Simulator yirmi oynuyoruz. Şimdi aranızdan bazıları soracak bir Brawl Stars videosunu neden çekmesi arkadaşlar. Maalesef ki oyun gerçekten benim açımdan çok zorlu bir hale gelmeye başladı arkadaşlar. Çünkü ben yani oyuna giriyorum, oyunu açıyorum, oyun hani maçı başlatıyorum, sürekli ünlem işareti karşıma çıkıyor. Ve sizin böyle bir zahmetle uğraşmanızı istemiyorum. Yani böyle kötü bir görüntüye sahip olmanızı istemiyorum. O yüzden şimdilik Farming oynayacağız. Eğer çok sevilirse devam etmeyi düşünüyorum. Gerçekten çok sevdiğim bir oyun. Arada bazen kasıyor gerçekten. Cihazım çok da şey olmadığı için, kaliteli olmadığı için. Ama idare edin siz de, yani Brawl Stars'ta da kasıyordu. En azından şimdi daha şey olur. En azından kasmasının geldi, belirli bir sebebi olur. Arkadaşlar eğer çok fazla sevilirse gerçekten bu Farming serisi, bunun şey yani böyle bir mod kurup böyle traktör, farklı farklı traktörler alıp ilerleyebilirim yani gerçekten çok sevilirse. Oyun gerçekten güzel. Oyunun yani şimdi aranızdan bazıları diyecek abi madem başlıyordun neden yirmi üç ile başlamadın, neden yirmi ile başladın? Arkadaşlar yirmi üçün haritasını pek sevmedim doğrusu, aynı zamanda gerçekten aşırı cihazımı zorluyor. Yani yirmi bu kadar zorluyorsa yirmi üçü ne diyeyim? Neyse içten görüntüye geçeyim. İçten biraz daha az kasıyor. Hmm. Ezan okundu. Aziz Allah. Arkadaşlar şimdi e, garip gözüküyor olabilir. Hani sonuçta normalde Brawl Stars videosu çekip atıyordum. Ama ciddi ciddi yani sürekli ünlem işareti çıkıyordu. Benim hem benim canım sıkılıyordu hem de siz böyle sürekli ünlem işaretiyle ve benim gıcık olup sinirlenmelerime karşı karşıya gelmeyin diye gittim Farming Simulator yirmi beş aldım, yirmiyi aldım. Ya gönül isterdi ki yirmi iki, yirmi beş falan oynayalım ama maalesef ki gerçekten elimden gelmiyor arkadaşlar. Elimden gelse yani size böyle bir e, sunum yapmamızdım doğrusu. Yani en azından bu oyunu oynarken daha iyi bir cihazdan oynardım ama gördünüz işte. Görüyorsunuz hem bir yandan kayıt alıyorum, bir yandan oyunu açıyorum. Telefon tabii ki doğal olarak zorlanıyor. Gerçekten telefonu Yani telefon gerçekten aşırı zorlanıyor ve telefon böyle oyun için yapılmış bir telefon değil. Normal günlük kullan-, kullanımlar için yapılmış bir telefon. Şimdilik oyunun verdiği araçlarla ilerleyeceğiz. Büyük ihtimalle ben pullu yenilerim. Bir de mibzeri. Şey iyi, e, şeyde sıkıntı yok. Döver biçerde hiçbir sıkıntı yok. Döver biçer gayet ideal bir şekilde arazileri biçiyor. Sadece motorları asla ellemem. Motorlar gayet iyi. Sadece pullu bir de şey değiştirdim. Depo mu doldu? Herhalde deposu doldu. Bilmiyorum. Uyarı geldi mi? Ben uyarı görmedim herhalde. Şöyle gidip bir bakayım. Çünkü makine orada durmuş bekliyor. Depo dolduysa Ramu alıp gidip şey yapayım. Gerçekten oyunun verdiği bu motor güzel yani. Bu motor güçlü. Gerçekten. Beygirine bakmadım kaç beygir olduğunu ama güçlü bir motor. Bunun arka tekerler bilmiyorum fa- fazla mı geniş. Ön tekerler ince, arka tekerler kalın. Biraz garip bir motor ama yani insanı idare ediyor. Bu arada iç kamerada gerçekten neredeyse hiç kasmıyor. Yani neredeyse hiç kasmıyor. Grafikler düşüktü arkadaşlar. Yani elimden geldiğince kasmayı minimum seviye düşürmek istiyorum da. Burası şey olmuş, çürümüş mü, ne oldu? Çürümüş vibe verdi bana sanki. Depo mu doldu? Yoksa çürüdü mü ben anlamadım ki. Çürümüş gibi de duruyor yani. Değil mi? Çok da hızlı sürmedi ki, ben çok uzun bir süredir şey yapmıyorum ki. Anca döver bir şey şey yaptı yani. Hmm. Bekleyin durun, ben şey yapayım. Motoru götüreyim. Yani döver biçerin işi kolay, ben şey pullu işçiye emanet edeyim. Döver biçer de kendim şey yapayım. Bak iç kameradan da kasmaya başladı ya. Motor gayet iyi yani, hiç kötü bir motor vermedi. Diğer motor biraz kötü hafiften. Ama yani oyunun başındaki motor var gayet iyi yani. Mükemmel. Ramok da kötü değil yani. İyi alıyor. Damperi kaldıralım. O, soya fasulyesiydi herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Ben şimdilik soya fasulyesiyle ilerleyeceğim. Gerçekten soya fasulyesinin değeri iyi.
Ya arabanın işinden de kasmazsın be ya. Gerçekten hani. Hani abartı yani. Bu, o kadar da yapmazsın ya. Yani arabanın içinden de motorun içinden de kasmazsın ya. Yani çok can sıkan bir durum gerçekten, böyle sürekli kasması gerçekten can sıkan bir durum. Ama yapabileceğim hiçbir şey yok arkadaşlar yani. Yani elde var bu yani. İdare etmek durumundasın. Zaten Brawl Stars'ta da kasıyordu. Brawl Stars'ta tabletle oynuyordum ama oyun şeyde yüklü olduğu için, telefonda yüklü olduğu için telefonda oynuyorum. Zaten tablet de yani gerçekten çok kötü bir duruma soktu. Hani şöyle makine kaldırıyorum. Gerçekten çok ağır kasıyor. Her şeyi işçi yapmak istemiyorum çünkü gerçekten işçi bayağı bir para tüketiyor. Samanları şey yapmamın, sürmemin sebebi makine alacak e, bütçem yok. Makine alacak bütçe olmayınca tabii ki doğal olarak hmm, bir an arkamda saman bıraktım zannettim. Hmm. Arkadaşlar ben gerçekten de çiftçilik yapıyorum yani ailem çiftçi ama şey değil yani, böyle döver biçerimiz yok yani. Böyle arazilerimiz böyle döver biçerlik arazilerimiz yok yani, hep böyle tırmıkla falan şey yapıyoruz, böyle at tırmıkları olur ya, onlarla şey yapıyoruz. Onlarla tırmık kullanıyoruz. Böyle bizim motoru sormak yani bizim motor gerçek hayattaki motoru sormak isterseniz bizim gerçek hayattaki motorumuz New Holland T T altmış beş. Hani benim konuşmamdan daha yavaş olması beni biraz bir garipsendirdim. Yani niye bu kadar yavaş ilerliyor ki? Onunla da yani ben gerçek hayatta hiç döver biçer görmedim. Size böyle bir açıklama yapayım, siz beni anlayın.
Bizde şey var. Ee, yani Türkçesini bilmiyorum. Kürtçe de desem anlayamayacaksınız. Yani şey var. Makine var. E, iki tane ayrı makine var. Ben birisi şey yapıyor. Böyle zamanı biz şey yapıyoruz. Böyle parmak gibi uzatıyoruz. Ee, uzatıyoruz böyle bahçeye. Yani elle manuel bir şekilde bahçede şey yapıyoruz, ayarlıyoruz. Tırmıkla da at tırmığı var ya, at tırmığını motora takıyoruz. Motorla at tırmığını çekip ee, buğdayları yola koyuyoruz. Sonra dır, dırganlarla da e, şey yapıyoruz. E, düzenliyoruz. Sonra iki makineyle yanaşıyoruz. Biri biçiyor. Yani biz içine atıyoruz. Böyle çok yorucu yani, düver biçer kadar kolay değil. Düver biçerin sadece tek garipsendiğim konusu samanı arkaya atması. O da pek de büyük bir sorun değil. Yani makineyle veya başka bir şekilde alıyorsun. Gece oldu. Hayvancılığa pek e, gir, gireyim mi girmeyeyim mi bilemiyorum. Yani tam, tam emin değilim. Arazim iyi yani, fazladan bir araziye lüzum yok. Keşke durup yok ya, zaten önemli değil, çok da rahatsız etmez yani. Evet, yanlışlıkla öndeki aparatı çıkardım. Çok fazla düğme var. Neyse. Ben belki daha az kasa diye yirmi iki yirmi indirdim. Bu arada o motoru ben uzun zaman önce oraya verdim. Hala çalışıyor yani. O motoru videodan önce oraya verdim arkadaşlar. O biraz orada çalıştı. Döver biçer biraz burayı topladı. Yani bir Roma'ya kadar doldurdum. Sonra orada birinci tarlayı görüyorsunuz haritada. Birinci tarlayı da ben kendim manuel bir şekilde sürdüm. Ve manuel bir şekilde orayı sürdük. Sürürken tabii ki şey oldu. Biçti.
Şu an işçi, yani bir işi, iki işi işçi, diğer işleri de kendim yapmaya çalışıyorum. Video da çok uzun olmasın diye yani tek başıma iş yaparsam gerçekten çok zor olur. Farming Simulator yirmideki en büyük eksiklerden birisi şey olması, yani size nasıl ifade edeyim? Ee, arkadaşlarla yani çok oyunculu olmaması gerçekten büyük bir eksiklik. Yoksa oyun güzel yani. Çok oyunculu bir oyun olsaydı gerçekten güzel olurdu. Bir de fiyatı gerçekten çok pahalı, iki yüz kırk dokuz T L. Yani aranızda bazıları çok neresi pahalı falan diyebilir. Oyunda birçok eksiklik var. Mesela bazı cihazlarda grafikler gerçekten çok kötü ve böyle aşırı düzeyde kasmalar falan, donmalar falan oluyor. Aynı zamanda oyunun bir de bu benim biçtiğim tarla küçük olandı. Ben büyüğün nasıl biçeceğim hiçbir fikrim yok. Neyse. Zaman ayarını bir yükseltelim, en yüksek derece alacağız. Birkaç dakika daha otuz, kırk beş, gerçek zamanı kırk beşte kalsın. Geceleri zamanı ileri salacağım. Tabii ki bir sonraki video böyle başlamayacağım. Ee, şu araç burayı bitirirse mükemmel olur. Neyse. Burada uyuma olayı yok. Mecbur ben de kırk beş, kırk beş x ayarlıyorum. Döver biçer burada duracak. Sonra şu tarlayı da ekeceğim. Sonra ne diyeyim size? Hmm, orada otomatik pilota ver açık diyorum ya, bir basayım dedim. Şimdilik böyle ama eğer almamı istediğiniz bir şeyler varsa ben büyük ihtimalle motor almam. Yani ne bana T altı. T altı gerçekten, yani T altıdan iyi motorlarım var. Yani bak mesela bu yüz elli beygir ve gerçekten güçlü bir motor ha. yüz elli beygir gerçekten gayet iyi bir şey. Fiyat bu Casey gerçekten yetmiş iki elli Pro iyi. Yani ben bunu gerçek hayatta gördüm ama bunu görmedim. iki yüz altmış bir beygir. Hiç motor alasım yok yani, hiç alsam en kral şey alırım. Ee, altı R alırım gerçekten, artı severim ama fiyatı bayağı tuzlu. O yüzden şimdilik böyle idare edeceğiz. Tabii ki düver biçerlere de ellemeyeceğim. Zaten en, en ucuz düver biçer benimki. Benimkinin fiyatı benim bütçemi aşıyor, aşıyor. O yüzden böyle bu küçük bir pulluk.
Bu üç metre bu. Gerçekten paramın hepsini pulluğa yatırmak istemiyorum. Yani dört yüz beygirlik ama bu bak burada beygirler altta hangi beygir limitinin bunu rahatça karşılayabileceğini gösteriyor. Yani dört yüz beygir için pulluk ama hani ben bu pulluğu üç yüz beygirlik motora da taktım, gayet çekiyor. Ama tabii ki ben bu pulluğu şey yapacağım. Al, almayı düşünüyorum ama bu bölüm değil. Ramork da almayacağız. Mibzer, mibzerlere bir bakalım. Mibzer hmm, altı yüz. Bu mibzer gerçekten çok küçük. Bundan da küçük yani. Fiyatından da belli oluyor. Tabii ki yüz binlik hani böyle iki şey alabilen böyle küçük çaplı mibzerler almayı düşünüyorum. Bak mesela bu olur. Bunun yeri geniş ama daha az bir yere, yani altı metre. Bu dokuz. Arada üç metre falan var. Ama gene de iyi yani. Gene de idarelik. Hani aklımda şu mibzer var. Bir de motor aklımda hiç farklı bir motor yok. Bir de şu yeşil pulluk var. Gerçekten bu küçük pulluklar beni gerçekten çok pis bayıyor. Bir de eğer aklım eserse şey de alabilirim, motor alabilirim ama gerçekten bu videoyu bitirdikten sonra, sonra tabii ki ben biraz bir şeyler yapacağım, para kasmaya çalışacağım, böyle az buçuk bir para toplayacağım. Sonra videoya öyle başlayacağım. Belki videoya farklı bir motorla da başlarım, bilemiyorum. Hmm, sonunda bizim bu motor burayı bitirdi. Bunun deposu niye dolu diye soracak olursanız ben satın almayı açtım. Ayarlardan da görmüştünüz belki, ben biraz hızlı şey yaptım. Satın almayı açtım. Ben direkt diğer tarlaya gidip diğer tarlayı da ekeceğim. Burayı e, şey yaptıktan sonra, topladıktan sonra e, sat, satabilir miyim bilmiyorum. Fiyatlara birazdan bakacağım. Şunun işini vereyim. Şimdi sen işine bak. Biz de fiyatlara bakalım. Şu anda hmm, ya buğdada buğdadan diyorum. Buğdaydan daha değerli şu anda. on bin var bende. on bin litre var ama on bin litre gerçekten çok az. Mısırım da var böyle. Bunları satarım büyük ihtimalle. Full şey abanırım yani. Ee, Fasulyeydi herhalde. Soya fasulyesi miydi neydi adını tam hatırlamıyorum. Ona abanırım. Hani burada Jeo, Jeo'nun çiftlik marketi ha. Buraya belki satarım. Yani bilemiyorum, aklımda o var. Gerçekten iyi bir fiyata alıyor. Büyük ihtimalle onlara satacağım. Bizim işçiler maşallah çalışıyor. Bu iki bin doların hepsini işçiye verdim. Yani hiç hiç hiçbir şey yapmadım. Böyle arada on altı dolar falan ödeme gidiyor. Ee, şey zannediyorum ben, ucuza çalışıyorlar zannediyorum ama iki bin dolara full işçiye verdim ama işçiler gerçekten iyi çalışıyor. Ee, bu burayı bitiremedi büyük ihtimalle. Gece çabuk bitti. Neden diye soracak olursanız ee, günü kırk beş x aldım. Ondan kolay bitti. Sonra ha, videoya yeni bir traktörle başlarsam lütfen kızmayın. Gerçekten hani traktörler arasında çok şey yap. Ama ben ne yaparım? O benim şey traktörüm vardı ya. O az önce götürdüğüm traktör var ya, o e, onun bir üstünü alırım. Nevland var ya, onu alırım belki ya da biraz üstünden daha farklı alırım. E, aklımda değişik değişik planlar var. Videoyu çok uzatmanın lüzum yok. Gerçekten video çok uzadı. Bir de bunu paylaşacağım. Bunun şeyini, editini falan yapacağım. Videoyu çok uzatmayacağım. Çünkü gerçekten paylaşım süresi çok uzun. Siz de benim emeğime karşılık bir beğeni, yorum, abonelik bir şeyler yaparsanız herhalde. Yani gerçekten ben böyle sürekli abone olun falan demek istemiyorum. Siz yaparsınız. Ben size inanıyorum. Siz hani mükemmelsiniz. Sizin hepinizi seviyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Hmm, İyi akşam, iyi iyi günler, iyi akşamlar olmaz. İyi günler çünkü e, herkes için akşam değil. Bu arada orası yetişti. Ben orayı toplayacağım, her şeyi halledeceğim. İyi bir para toplarsam böyle iki yüz üç yüz bin videoyu onunla başlamayı düşünüyorum. Yarın da video gelir inşallah. Hani sınavlara da girdik. İnşallah güzel geçer. Haydi iyi günler, iyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.